Hür T V'nin değerli izleyicileri, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün bir Kasım iki bin yirmi Pazar günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Tatlı Rekabet, Ekşi Adalet başlıklı yazımızı paylaşacağız. Çoklu baro uygulaması Anayasa Mahkemesi'nden vize aldıktan sonra ortaya çıkan bazı olaylar Yüksek Mahkemeyi ve hatta eğer varsa ve hayattaysa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yeniden düşündürecek kadar vahim. Bu saatten sonra da ancak düşünürler, o ayrı mesele. Ankara'daki ikinci barocular Twitter aracılığıyla davette bulunuyor ve vaatler veriyorlar. Bir tweetleri aynen şöyle. Ankara'da stajını yeni baroda yapan hiçbir genç meslektaşımız işsiz kalmayacak. Meslektaşlarımızın stajlarının bir bölümünü kamu kurumlarının hukuk müşavirliklerinde yapmaları sağlanacak. Bu haber Sözcü'de, bu da promosyonlu baro, iş vaadiyle üye topluyorlar başlığıyla duyuruluyor. C H P Mersin Milletvekili ve Mersin Barosu eski Başkanı Alpay Antmen o gazeteye, Ankara'da kurulmak istenen paralel baronun ilanı iktidarın çaresizliğinin örneğidir. Devlet imkanlarının paralel baro kurulması için kullanılması çürük ve işi bo- içi boş olduğunu gösteriyor. Promosyon ve iş vaadiyle üye avukat bulmaya çalışan anlayış saray barosu bile olamaz, olsa olsa saray borusu olur, diyor. Bunun üzerine ikinci barocular henüz basında yer bulamayan bir basın açıklaması yayınlıyorlar. Sözcünün haberi çarpıttığını söylüyorlar ve biz zaten kuruluş bildirgemizde meslektaşlarımızın stajlarının bir bölümünü kamu kurumlarının hukuk müşavirliklerinde yapmaları sağlanacak demiştik diyorlar. Kuruluş bildirgesine web sayfalarından baktığımızda bu cümleler var, doğru. Ama attıkları tweette bir de Ankara'da stajını yeni baroda yapan hiçbir genç meslektaşımız işsiz kalmayacak cümlesi var. Ve bu cümle o bildirgede yok. Yani Sözcünün haberi doğru. Ve çarpıtma varsa da öyle savunmada söylendiği gibi bir çarpıtma değil. Zaten atılan tweetin problemli kısmı da bu kısım. Yoksa baroların birbiriyle tatlı bir rekabet içinde bulunmalarına kimsenin itirazı olmaz. Özetle mesele adaletin kayırma mayası ile ekşitilmesi meselesi. Kamu kurumlarının bilhassa kamuda avukatlık yapmak isteyenler için avukatlık stajı yeri olarak doğru bir alan olduğu hususunda şüphe yok. Buralardaki stajyer kadroları barolara adil bir şekilde dağıtıldıktan sonra bir problem de yok demektir.
Ha, bu arada yeri gelmişken hatırlatalım. Bazı kurumlar sadece avukatlar için değil, bütün mesleklerin stajyer adayları için öteden beri sadece imtiyazlıların ulaşabildiği avantajlı kurumlar olmuştur ve bu eğitim ve staj bahsinde ciddi bir haksız rekabet halidir. Bu da ayrıca kayda geçmeli. Ama bu meselede problem şu. Bizde stajınızı yaparsanız kamuda avukat olmanız daha kolay olur manasına gelecek bir reklam biçimi bir baro için adaleti ekşitecek kadar sakıncalı. Dedikodusu bile rahatsız edici. İkinci barodan daha net açıklama beklemek herkesin hakkı demişiz bu yazımızda. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.